Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener'den okulların kapatılmasını etkileyen çok önemli bir açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener yaptığı açıklamada İstanbul'da da Omikron varyantı hızlı tırmanışa geçti. Anadolu'da da İzmir'de de bu tırmanış yaşanacaktır diye düşünüyorum dedi. Ve sadece bunu Bilim Kurulu üyesi Alper Şener değil, birçok bilim kurulu üyesi, hatta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yaptığı açıklamada sadece İstanbul, Ankara gibi büyük illerimize vaka artışı değil, tüm illerimizde vaka artışı yaşanacaktır dedi. Şu anlık sadece İstanbul, Ankara gibi büyük illerimize vaka artışı var. Ancak Türkiye'nin birçok ilinde seksen bir ilin ellisinde vaka artışı muhtemel olacaktır. Bu vaka sayılarının artışı ise okulları ciddi şekilde etkiliyor. Yakın zamanda okullarda yeni tedbirler uygulanacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.